Peki. Google lan. Yetişebildin mi bugün iftara?
Yok yemedim.
Vay anasını satayım ya. <laughs> Nasıl ya? Aman yine.
Ben seferiydim ama yarın tutacağım.
Dostum bugün hiç evden çıkmadan nasıl seferi yaptın kendini ya?
Kanka yanladık ya Setto'da oradan.
Ya bir insan evden hiç çıkmadan kendi kendine nasıl seferi olabiliyor ya? B R kutusu geldi, onu sizinle açacaktım, onu açayım.
Oo, çok güzel ya. Oldu
Ya salak mısın oğlum, ne yapıyorsun?
Deli manyak.
Ne yapıyorsun? Yayındayım gerizekalı. Ne yapıyorsun sen?
Gülüyordur şu an. Daha yeni kurudu amına.
O neymiş ya?
Ya sen...
Sen salak mısın ya?
İyi Gugu, sen bilirsin.
E, sıçtım ağzına Gugu bundan.
Tamam tamam pardon ya.
Aha
ya uyku sersemiyim Mete.
Uyku sersemi oğlum, çocuk kendisine gelebilmek için yapıyor bunları ya. Allah Allah, biraz or, hoş görüşlü olun ya.
Aynen.
Sana sabah attığıma bak, uykun kaçar.
ee... Bir tane şapka kep. Ee...
Aa, çok güzel.
O gerçekten çok güzel ya.
Taksana bir.
Ekran versen abi, göremiyoruz.
Ya,
Ekran yapsana. Tam ekran yap.
Tam ekran yapsana. Hayır böyle bakacağım.
Sana.
Olmadı mı?
He?
Çağrı taksana şapkayı.
<laughs> Niye takmıyorsun?
Şapkan olmadı mı diyor. Hemen isteyeceğim mi Nesrin? Sen mi alacaksın?
Saçı bozulur.
Olmadıysa.
Saçı bozulur.
Ben isteyecektim.
E tamam vereyim kız, sana vereyim hadi.
Penis mi?
Ne diyorsun ya?
Nesrin sen de bana kargola.
Tamam kan. Biz aramızda.
Tam ekran yapıyor.
Çorap mı?
Aha.
Ya kırk yedi numara zaten ya.
Çağrı küçük bunlar sana.
Olmaz Evet Çağrı abi ondan sonra küçük.
Kullanılmış o.
Tamam çoraplar bende kırk dört gibi görüyor. kırk dört kırk beş gibi.
Kendini en çok geliştiren influencer ödülü yazıyor. Ben ödül almıştım da B B L. Burada da yapıştırıcı var herhalde, ona yapıştırayım diye. üç X large. Şöyle bir şey var bakalım sweet. Ey bebek. Bir dakika bakayım. Kullan abi. Aynen. Kemal'in çorapları. Yaman kokuyor. <laughs> Bana geçti hissiyatı geçti, öyle söyleyeyim. <laughs> Salak mısınız oğlum? Normalde bu Kemal kullanılmış çorapları dört bin dolara falan satıyor. Çok değerli bir şey yani. Şey var. Eşofman bu.
Hadi giy.
Hadi giy.
Oha eşofman altı bu.
Bana benziyor.
Oğlum eşofman altı beklemiyordum harbiden.
İbo.
Bir de full screen
Şalvar olmasın harbi o.
Abi şalvar ya.
Ya salak mısın? on numara eşofman altı.
Çağrı, senin alt bedenin de mi üç X large?
Efendim?
O ne de?
Neyse.
Oo. Dolaylı yoldan sana kilolu dedi.
Şöyle söyleyeyim, kaçtı? yirmi yedi kaça denk geliyor ya Gugu?
yirmi yedi dört X large
yirmi yedi dörde gider abi harbiden.
Ya normalde alt bedenim üç X large değil ama boydan boydan üç X large herhalde, bilmiyorum. Boyu uzun olması lazım. <laughs> Nesrin garip garip sorular sorma lütfen. <laughs> Ay da böyle olmuştu. Ben dokuz X large boxer istedim, kadın gülmeye başladı falan. <laughs> Niye dedim gülüyorsunuz? Bu inlik dramı dedi ya.
İsteseydin direkt.
Böyle bir hoodie.
Oy.
Güzel. Güzel.
Bir de forma. Yayında giysene. Arkadaşlar bir saniye durun. Bu. Bir de böyle forma. Forma da çok iyi ha. Şşş. Forma ayarlasanız bir formayla bir top sektireyim ya. Forma çok iyi lan. Kumaşı işte çok iyi. Hani böyle nasıl biliyor musun? İnanılmaz ferah tutar böyle. İnanılmaz böyle hava alır ya.
Püfür püfür.
Ama bu formayla memişler belli olur abi senin. Olsun kardeşim, ne olmuş ki? Hafif bir memişi belli olsa ne olur ki? Topluma hizmet olur benim adıma. Evet. Vallahi güzel. Vallahi çok iyi. Numara. Baştan aşağı kombin göndermişler abi. Anlatabiliyor muyum? Üst. Şapkandan tut da eşofmanı çorabına kadar göndermişler, anladın mı? Cebine sigaranı koyup, anladın mı? <laughs> Bana da söyle, ben de influencer'ım. Paylaş sosyal medyanda Fırat Albayram. Açacağım mı? Yazmış kendisine. <laughs> Tabii. Şaka yapıyorum. Bunları paylaşman için göndermeyiz. Biz her zaman biliyorsun dostumdur şey ile davrandığımız için. Tabii ki göndeririz Fırat abi. Sen bana şeyini bilir. Bedenini falan yaz. Yaz öyle şey yapalım. Ee, hangisini giyeyim? Bir tanesini giyivereyim hemen iki dakikada.
Forma.
Giyeyim hemen iki dakikada giyeyim abi şunu. Burada olur mu ya? Herhalde olmaz.
Yo.
Olmaz.
Giy, giy.
Şöyle, bak bak,
Biz bizeyiz.
Ya.
Lan tişörtün üstüne giyiyorsun ya.
Ne?
Ya böyle memelerin belli olmaz ya. Çıkar onu.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Düşünüldü, onu, onu düşündünüz o çoktan zaten.
İşte üç kat üst üste ya.
Baksana bir.
İçinde bir de atlet vardır abi bunun. Siyah. <laughs> Çıkmıyor hiç üstünde.
Nasıl oldu?
<laughs> Çok yakıştı.
Bayağı iyi.
Ha?
Çok iyi.
Çok, yakıştı, çok güzel.
Yok yok hiç küçük değil, tam benim bedenime.
Bahane.
Lan dokunması da ne kadar güzel oldu. Seksi bir dokuntu oldu ha benim üzerimde şu anda. Tövbe estağfurullah ya.
Baskıları çok güzel gözüküyor ya. Gold.
Çağrı R altı oynarken bunu giysene.
Öyle mi diyorsun? Tryhard modda mı diyorsun?
Evet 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 evet.
Nerede ha? O dokuz, bak.
Kendimi kandırma seviye.
Ama cidden zayıf gösterdi ya.
İçindeki tişörtü çıkarsan abi.
Bir de bu şeyi hava alan bir şeyi var ya böyle kumaşı. Hani bildin mi o kaliteli formalarda olur. Bildin mi onu? Hangi takımısın sen? Ne? <laughs> O kaliteli formalarda olur ya böyle nefes alır yani o forma. Heh, o hissiyat var, o çok güzel. Şimdi bunu kaldırırken bütün üstüm başım açılıyormuş.
Denize çıkarsın çıplak olsun.
Ya ne kadar da güzel fikir yaratıyorsun ya. Sosyal medyada senin gibiler yüzünden yemin ederim başka bir yer yaptınız ya.
Çağrı sana pembe Valorant kutusu geldi mi?
Aa evet.
Pembe Valorant atkısı gelmedi ama bana Valorant atkısı geldi lan.
Ya o da gitti.
Gelmedi mi?
He, V C T V C
Ona da bakalım.
Ha o zaman Fırat abi de gittiyse tamam.
T.
Yok yok pembe pembe değil de böyle renkli Valorant atkısı geldi. Onu da yarın gösteririm ya.
Bordo.
Şimdi bulamayacağım gibi duruyor. Gösteririm. Ben o atkının. Ben zarf gibi bir şey geldi eve. Dedim ki eyvah dedim. Kesin dedim daha Allah belamı verse dava dosyasına dedim.
Dava dosyası zannettin değil mi? Ben de öyle zannettim.
Gittik herhalde yani davaya verildi. Dava dosyası geldi zannettim ilk böyle açtığımda falan. Abi baktım üstünde Riot Games yazıyor. Aa dedim Riot'tan mı davalandık ilk? Şüphelendim yani öyle şüphelendim. Sonra bir açtım içine atkı çıktı. Eyvallah ben de kendi kendime güzel oldu. Beklemediğim anda. Aynen öyle korkuttum, mahkemeden gelmiş dedi. Bağırdı evin içinde siktir et iptal et diye.
<laughs>
Bu adamın da şeyi o yani makarası. Kesiyor. Saçları Kadir Alkan'dan Hasan Karn'la konuşayım. Sözümüzü de tutmuş olalım. Hasan'ı bir günden yayına da davet edelim buraya. Hatta o gün FIFA'ya yayınlayayım ben. Abi de çağırayım. Ciğerci Uğur abi çağırayım. Bir de yanlarına Ege Erseven koyayım. Garip bir yakalayayım yani o kimyayı garipleştireyim birazcık istiyorum. Öyle oturalım. Atalım. Hasan gelsin. Hata yap, hatalı seçilenin saçını kessin falan böyle, anladın mı? Aptal bir içerik olsun istiyorum. Nasıl? <laughs> Anlamsız ötesi.
Gayet hoş.
Ay, e, Fırat abi, Cem Yılmaz bana yazmış ya bu arada.
Aha.
Bak ne demiş. Salak şakalar yapıyorsun yapma demiş.
Cem abim ya.
Fırat'ı da katırma demiş. Cem abi komik ya. <laughs> Biliyorsun. Biliyorsun abi.